Vokalimin içi kör edici derecede, hadi yok olalım eci bir de bunu denesene. Önüme çıktı Azrail yeni sene body. Ömrünü yedi deli gibi yedi tepe.
Tamam al kanka.
Tamam hadi.
Al. Bak benim burada team kill'im var yedili. Bir tane daha gelsin fena olur. Bomba bu yaparsa anasını çok pis söylerim yani. Bir tane kapı yanına amına koyarım yani.
E hadi.
Arkanda hocam, arkanda.
Ya bir siktir git amcık arkamda neresi biliyor musun?
Bir de bakıyor ya.
<laughs> Böyle bir atayım da gelsin pezevenk. Baba ayak zamanı siklerine bak.
Vay geldi. Bu. One.
Buk yapacak adam buk. Yüzde yüz eminim bak.
Bu bir.
Restleyecek.
Bu, bu iki. Oha lan dört kaldı.
Sol karşıda var. Öleceksin ki. Uçtun.
Öldü.
Bum.
Ha bombayı bile atamadım. Öldü. Beş lan o. Hadi be.
Alırsan oyunu bırakacağım hadi.
Hadi oyunu bırakacak hadi. Helal be.
Oba!
Oyunu bırak hadi.
Of adam oynuyor ya.
Oyunu bırak.
Old Trafford misali.
Bırakıyor musun oyunu? Bırak.